Manevi anlamda bir takım şeyler yapabilir miyiz? Yani rızkımızı elde etmek için. Yani kazancımızı daha iyi artırabilmek için. Bir takım maddi başvurular yaptığımız gibi biz peki manevi anlamda bir şeylere başvurabilir miyiz? Gene onu konuşalım. Mesela ne yapmamız lazım? Peygamber Efendimizin bir talimatıdır. Peygamber Efendimizin bir nasihatidir. O öyle buyurmuştur. Sabah uykusu rızka manidir. O yüzden sabahın erken vaktinde kalkacaksın. Sabah erken kalktığın zaman şöyle bir gökyüzünü izleyeceksin, güneşi izleyeceksin. Güneşi selamla, bir güneşe bir merhaba de. Hoş geldin, şeref getirdin de. Sabah uykusu rızka manidir. Bu Hazreti Peygamber'in bir talimatıdır. Erken vakitte kalkacağız. Rızkımızı elde etmek için. Peki başka ne yapabiliriz? Büyükler tecrübe etmişler. Diyorlar ki Vakıa suresini çok okuyunuz diyorlar. Sürekli okumaya devam edeceğiz. Niye? Çünkü Vakıa suresini kim ki her gece okursa derler ki ona ebediyen bir sefalet isabet etmez. Kim bu sureyi her sabah okursa ona ebediyen fakirlik yakışmaz. Yaklaşmaz, gelmez, onun etrafına bulaşmaz böyle. Şimdi diyeceksin ki abi nasıl oluyor yani ben bir Kur'an ayeti okuyorum, Kur'an suresi okuyorum diye bana bu sıkıntılar gelmeyecekler mi? Kardeşim bize düşen şey bunlara inanmak. Her şeyin böyle illa akli bir izahına gerek yok. Sen hayatı kaçırırsın, her şeyi rasyonel bir şekilde bakarsan hayatı kaçırırsın, anı yaşa. Allah'ın ayetlerine inan, Allah'ın ayetlerine sarıl. De ki bu ayet inşallah benim korunmama ve rızkımın genişlemesine vesile olacak. Sen inanırsan, sen inandığın için Allah sana yardım eder.